Bu videoda Europa Universalis dört oyununda nasıl mod kurulur onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle tabii ki bir mod indirmemiz gerekiyor ve ben de kendi modlarımdan, bilgisayarım, e, bilgisayarımda kurulu olan modlardan Extended Timeline modunu rarladım ve masaüstüme koydum. Şimdi onun üzerinden anlatmaya çalışacağız. Şimdi bu rarlanmış modu tabii ki klasöre çıkart veya buraya çıkart, dosyaya çıkart, nasıl isterseniz diyerek çıkartıyoruz ve sonrasında da klasörümüzü açtığımızda iki tane dosya görünecek. Bunlardan bir tanesi Extended Timeline adıyla şu zip veya rar simgesi olabilir, sizde fark etmez. Şekliyle açılabilecek bir dosya ve bunun yanında kendisi genelde mod dosyası olarak geçer. Ben de şu an not defteriyle olarak görünmesinin sebebi ben bunu daha önceden düzenlemiştim. Yani düzenlemiştim derken açılmasını istediğim programın not defteri olarak seçtiğimden dolayı, ki bunun sebebi de hemen şöyle göstereyim. Oyunun aldığı güncellemelerle birlikte efendim e, versiyon sorunları olduğu için ben bunu not defteriyle açılmasını e, ayarladım ve her güncellemede eğer modlar güncellenmemişse hemen buradan support e, yani desteklenen versiyonu düzeltiyorum. Şu anda işte bir nokta on bir yaptım vesaire, kullanabiliyorum oyunu. Ondan sonra evet, bu iki dosya çıkacak. Peki bu iki dosya ne yapılacak derseniz, bu iki dosya hemen ben şurada klasörümü hazırladım. Şöyle göstereyim size. Belgeler, Paradox Interactive, Europa Universalis dört yoksa, bakın bu çok önemli, mod klasörü genelde olmayabiliyor. Eğer yoksa bu klasörü siz oluşturacaksınız ve onun içine de şu iki dosyayı atacaksınız. Başka yapacak hiçbir şey yok. Bakın burada benim birçok dosyam mevcut. Üye ol, e, abone olduğum modların e, dosyaları burada şu anda. Bu bir yükleme şekli. Yani internetten herhangi bir yerden indirdiğiniz bir modu bu şekilde kurup kullanabilirsiniz. Ve devamında da eğer ki tabi sürümler arası uçuk derecede bir fark yoksa şu e, efendim cümleyi diyebiliriz veya kodu diyebiliriz veya işte neyse, bunu kopyalayıp yapıştırdığınızda güncelleme almayan modlarınızı da kullanma şansınız var. Bu bu şekilde. Şimdi bir de bunun ikinci yöntemi var. İkinci yöntemi ise Steam'den tabii ki bunları indirmek. Steam'den nasıl indiriliyor diye soru geliyor genelde. Steam'den indirebilmeniz için bu oyunun orijinal olması gerekiyor. Şimdi Steam'i açtığımızda hemen ben size şöyle göstereyim. Evet, ikinci yönteminde Steam'den indirmek olduğunu söylemiştik. Fakat dediğim gibi oyununuzun orijinal olması gerekiyor. Çoğu zaman şöyle yorumlar geliyor. Hani ben gittim, abone oldum fakat mod inmiyor.
Direkt soracağım soru şu oluyor. Yani oyununuz orijinal mi? Değil diye bir cevap aldığımda tabii ki de diyorum ki gerçekten de efendim siz bunu indiremezsiniz. Yani Steam'in yaptığı bir e, sorumsuzluk değil bu. Şimdi atölyeye göz at seçeneğine bastığımız anda bize hemen atölye sayfasına yönlendiriyor Steam ve burada değişik modlarla karşılaşabiliyoruz. Bunlardan herhangi birisine istediğiniz gibi abone olabilirsiniz veya bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela buna girelim. Güzel bir harita gözüküyor ama şöyle geldik. Ee, heh, şurada da gördüğünüz gibi abone ol butonu veya seçeneği bulunmakta. Zaten Steam'de demiş yani indirmek için abone ol. Eğer buraya abone ol seçeneğine tıklarsak kısa bir zaman içinde hemen kendisi efendim bu modu indirmeye başlayacak. Daha sonra siz bu oyunu çalıştırdığınızda zaten indirilenler arasında bunu göreceksiniz. Şöyle bastığınız anda diyecek ki kardeşim ya indirildi ya da indirilmek üzere vesaire. Yani mod kurulumu bu şekildedir. İki yöntemi var. Birincisi, indirdiğiniz dosyayı, muhtemelen R A R olacak bu. R A R'dan çıkartıp içinden çıkan iki dosyayı belgelerin Paradox Interactive, Europa Universalis dört mod klasörüne yoksa oluşturmanız gerekiyor. Atacaksınız. Aynen şurada göründüğü gibi şöyle yukarı çıkalım. Evet. Şu şekilde dosyalarınız mod klasörünün içinde bulunacak. Veyahut Steam'den abone ol seçeneği ile modlarınızı indirmiş olacaksınız ve burada görünecek. İşte burada gördüğünüz modlardan bazıları bakın şu an çalışmıyor. Çünkü Extended Timeline'ı da şey yapmış. Ondan sonra burada çalışmıyor çünkü mod e, sürümleri arasında bir güncellik sıkıntısı var. İşte bunu da dediğim gibi supported yani desteklenen versiyonunu on bir nokta dört diye yazdığınızda şu muydu o? Sen misin yavrum? Hemen sana şöyle bir ayar çekelim. Bunu da göstermiş olalım canlı canlı. Heh, burada mesela birde kalmış. bir nokta on bir yazalım. Bunu kaydedelim. Sonra kapatalım. Tabii çalışmayabilir. Yani oyundan atma gibi sorunlar yaşanabilir. Bunun sebebi modların içindeki dosyalarla alakalı. Çok teknik detayını da açıkçası bilmiyorum. Girişmedim ama herhalde bir dosya çakışması vesaire olduğundan çalışmıyor. Bakın gördüğünüz gibi şu anda mod aktif yapılabiliyor. Umarım yardımcı olabilmişimdir diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.